Vazgeçtim gözlerinden, vazgeçtim sözlerinden bir ah de yeter.
Neden vazgeçtim biliyor musun?
Sessizce,
Çünkü bir ilişkinin yükünü tek başıma taşıyacak gücüm kalmadı artık.
kimsesizce gönderdim dudaklarımı
Vazgeçtim çünkü olmayacak duaya amin diyoruz. Ve bu beni çok yordu. Olmuyordu ulan işte. Yalnızca benim sevgim yetmiyordu ikimize.
ve al yeter.
Senden neden vazgeçtim biliyor musun? Seninleyken bile sensiz olmaya o kadar alıştırmışsın ki beni.
Vazgeçtim gözlerinden, vazgeçtim sözlerinden bir ah de yeter.
Seni sevmek için sana ihtiyacım olmadığını anladım. Hiç fark etmeden zamanla uzaklaşmışım senden. Vazgeçtim. Çünkü seni sevmek artık gelmiyor içimden.
Hiç tanımaz tenim ellerini bilmez, yüreğim bilmez yüreğini. Ah bu koku, bu ten, bu dokunuş, ah bu delilik sarsar bedenimi. Yok olmak zamanı şimdi.